Arkadaşlar bugün dördüncü dersimizi gerçekleştireceğiz. C# konsol derslerinde 20 derslik bir seri yapacağım. Ufaktan bilgi vermek için. İlk 3 derste değişkenlerden, operatörlerden bahsettik ve bir örnek yaptık. Dördüncü derste if ve else komutunu anlatacağım. Aslında geçen ders örnek vermiştim ama burada C Sharp'a geliyoruz. Console.NET'i seçiyoruz. Konsol derslerimizden dolayı. Klasörümüzü belirliyoruz. Bilgisayar diyoruz. Yedek. Derslerimizi nereye atıyorduk biz? Konsol dersleri. Yok, burası değil. C# dersleri. Evet, C# dersleri. C# dersleri ders 4. Ders 4. Enter dedik. Projemiz açılacak. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet, proje oluşturuldu arkadaşlar. Öncelikle değişken tanımlayarak başlayalım. Anlatacağımız şey bugün if ve else komutu arkadaşlar. If eğer demek, şu şartı sağlıyorsa şu işlemi gerçekleştir. Şu şartı sağlamıyorsa else komutuna gir ve zıttı olan işlemi yap. Kısacası tarif edersek bu işe yarayan bir yapıdır. Programlamada çok sık kullanılır. İlk baş değişken tanımlıyoruz. Örnek olarak isim tanımlayalım. String diyoruz arkadaşlar. İsim diyoruz. İsim dedikten sonra isim değişkenimize isim diyoruz. Eşittir Oğuzhan. Oğuzhan arkadaşlar. İsmimi tanımladım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. If diyeceğim. Eğer, hatta yapacağım şeyi de anlatayım size. Karşılaştırma yapacağım. Eğer isim Oğuzhan'a eşitse tebrikler, doğru giriş yaptınız yazısını ekrana versin. Eğer isim Oğuzhan değilse desin ki yanlış giriş yaptınız. Böyle bir program yazalım. İsim. Hatta önce şöyle yapalım. İsim Oğuzhan dedik. Ondan sonra şöyle bir şey yapalım. If diyelim. İsim eşittir eşit eşittir diyelim ki mavi.
Aslında dur, mantığı tam oturtamadım. Şurayı sileyim. Kendimin de biraz düşünmesi lazım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir tane console.writeLine diyeceğim. If'i Oğuzhan'ı aslında içeride tanımlamam gerekiyor. Orada değil de if komutunun içerisinde. WriteLine isminizi giriniz diyeceğim. Giriniz. Sonrasında arkadaşlar isim, klavyeden veri girmeyi göstermiştim. O örneğin üzerine devam ederiz. Ayrıca if komutunu görmüş olursunuz. İsim eşittir convert nokta toString console nokta readline. Tamam, ismi giriyoruz. A ismi, B ismi neyse. Sonra koşulumuzu if komutunu giriyoruz. Bugünkü asıl konumuzu if isim diyoruz. Biz buradan veri gireceğiz. Tamam mı? Ve diyoruz ki isim eşit eşittir Oğuzhan'sa, hatta Oğuzhan'ı şöyle tanımlayalım. Oğuzhan'sa isim arkadaşlar. Ekranda şöyle bir mesaj versin. Console.writeLine doğru kullanıcı tespit edildi. Tebrikler. Tebrikler. Doğru kullanıcı. Doğru kullanıcı ismini girdiniz. Komut bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Nokta nokta nokta. Sonrasında şu koşulu eğer bakın şu koşulu benim klavyeden girdiğim değer bu koşulu sağlarsa bunu yazacak. Bu birinci aşama. Eğer benim klavyeden girdiğim değer diyelim ki Mert oldu. Tamam mı? Mert Oğuzhan'a eşit mi? Değil. O zaman ben aşağıda bir komut daha yazıyorum. Else komutu. Ve burada diyorum ki yukarıdakinin tam zıttını diyeyim. Console.writeLine ekranda desin ki yanlış kullanıcı ismi girdiniz. İsmi girdiniz. Bir de uyarsın. Bu kadar. Bunu ekranda gösterelim. Öncelikle bir console.readline'la komutumu kapatayım. Çok kısa. Çalıştırıyorum.
Örnek vereceğim. Mesela Oğuzhan girdim. Tebrikler, doğru kullanıcı ismini girdiniz dedi. Program şu şekilde işliyor. Şöyle küçülteyim. Ekranla yan yana görün ki daha iyi kıyaslayabilin. Şimdi ben geliyorum burada, tamam mı? İsmi giriniz diye bir yazı yazıyor. Ben ismimi giriyorum. İsmim de Oğuzhan. Sonra burada ne oluyor? Karşılaştırma yapıyor program. Oğuzhan, Oğuzhan'a eşit mi? Evet. Eşitse, eşit olduğu için bunun içine gir. Bunun içinde ne yazıyor mesela? Tebrikler, doğru kullanıcı ismini girdiniz. O yazıyı ekrana yazdı. Eğer ben farklı bir isim girseydim aşağıya gelecekti. Yanlış kullanıcı ismi girdiniz deyip uyaracaktı. Onu da gösterelim. Farklı bir isim girelim. Mert girelim mesela. Yanlış kullanıcı ismi girdiniz diyor. Bu string ile ilgili verebileceğim if örneği bu şekilde. Bir de sayılarla ilgili örnek vermek istiyorum. Sayı tanımlayacağız. Hatta şöyle bir integer sayı diyelim. Sayıyı girelim. Sayı eşittir convert nokta to int 32 console nokta readline. Sonra gelelim buraya. Sayımızı girdik ya. Console nokta writeline sayıyı giriniz. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu yorum satırı yapıyorum. Bunu yorum satırı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle Ctrl X buraya taşıyorum. Tamam. Şimdi buradan devam edelim. Ben buradan bir sayı gireceğim klavyeden ve bir şeyle karşılaştırmak istiyorum. Mesela diyeyim ki if sayı eşit değilse, bu sefer de farklı diyelim. Eşitse demeyelim. Eşit değilse 100'e diyelim. Ne yapsın arkadaşlar biliyor musunuz? Sayı çarpı eşittir 100 desin. Sonrasında arkadaşlar sayıyı yüzle çarpsın bir kere. Sonrasında sayıyı çarptıktan sonra sayı artı eşittir 99 desin. Bu işlemi yaptırsın. Sonra klavyede arkadaşlar sayıyı yazsın. Tamam mısınız? Eğer sayı 100'e eşitse Gelsin desin ki console.writeLine tebrikler, doğru sayıyı girdiniz. Girdiniz desin. Bir de gülücük atalım. Tamamdır. Şimdi ben herhangi bir sayı gireceğim. 100'den farklı bir sayı gireceğim. 100'den farklı girdiğim için sayı buraya gelecek. Mesela 5 gireceğim. 500 yapacak burada. 100 ile çarpacak. Bir de üstüne 99 ekleyecek. Ekrana 5'i 599 olarak yazdıracak. Göstereyim. Evet, sayıyı giriniz dedi. Mesela 5 girdim. Gördüğünüz gibi 599 yazdı. Niye 599? 100'e eşit olmadığı için önce bu döngünün içine giriyor. Sonra 5'i 100 ile çarpıyor. 500 diyor. Sonra 500 yaptı ya. 500'ün üzerinde de 99 ekliyor. Sonra bunu ekrana yazıyor. 100 deseydim ne yapacaktı? Hiç bu döngüye girmeyecekti. Aşağıya gelecekti. Tebrikler. Doğru sayıyı girdiniz yazacaktı. Evet, kapatalım. Bir daha çalıştıralım. Komple kapatmak istiyorum. Ctrl S yapalım. Evet, 100 sayısını giriyorum. Tebrikler. Doğru sayıyı girdiniz dedi. Komut tamamen bu mantıkta çalışıyor. Siz bir veri giriyorsunuz. Girdiğiniz veriyi if kıyaslıyor. Eşitse içindeki döngüyü yapıyor. Değilse else komutuna geliyor. Else'in içindekini yapıyor. Bu şekilde işliyor. Hatta bununla ilgili bir örnek vermiştim geçen derste. Kalma geçme sistemi. Bugün de arkadaşlar bir hava sıcaklığı ölçme sistemi yapalım istiyorum. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok basit. Öncelikle arkadaşlar geleceğiz buraya. Integer diyeceğiz. Sıcaklık. Sıcaklık. Sıcaklığa gireceğiz. Sonrasında diyeceğiz ki arkadaşlar sıcaklık, biz bir derece gireceğimiz için sıcaklık eşittir convert nokta to int 32 console, daha kapsamlı bir örnek olacak, nokta readline. Bunu dedikten sonra arkadaşlar biz verimizi girdik ya, console nokta writeline İstanbul hava sıcaklığı.
Kaç derece? Sorsun bu soruyu. Ben de giriyorum. Ona göre geleceğim, diyeceğim ki if diyeceğim arkadaşlar. Sıcaklık küçüktür sıfırsa ekranda şunu yazacak. Console nokta writeLine bugün İstanbul'da hava çok soğuk. Soğuk seyrediyor. Daha doğru olsun. İfadelerimizde soğuk seyrediyor. Sonra else if diye bir komut var. Onu da görün. Else if, eğer o koşul değilse sıcaklık büyüktür ve eşittir 0 ve diyelim. Aralık olarak giriyorum. Sıcaklık küçüktür ve eşittir 30 ise 30 derece ile 0 derece arası console nokta writeLine bugün İstanbul'da hava normal seyrediyor. Normal sıcaklıklar. Ne fazla sıcak ne de soğuk. Şöyle diyelim. Else, yani else if diyelim hatta daha şey olsun. Sıcaklık küçüktür ve eşittir 30'a kadar. Büyüktür 30 ve sıcaklık küçüktür ve eşittir 50 dereceye kadarsa 50'den sonrası artık kazan oluyor. <laughs> Console nokta writeLine bugün İstanbul'da hava sıcak seyrediyor. En sonda desin ki mesela 100 derece olamayacağı için İstanbul'da hava böyle bir sıcaklık söz konusu değildir. Yaz. Nokta WriteLine Böyle bir sıcaklık söz konusu, böyle bir sıcaklık mümkün değildir yazsın. Mümkün değildir. 50'nin üstü 50'ye kadar normal. 50'den sonrası 70-80 öyle bir sıcaklık yok. Normal bir hava sıcaklığı değil. O yüzden mümkün değildir yazsın. Şuradaki aralığı da 0 küçük eşittir 0'dan küçükse ve kaça kadar? Sıcaklık büyüktür ve eşittir eksi 30'dan başlasın ve sıcaklık eksi 30'la şey arası 0 arası, hatta şuraya kenara yazayım. Eksi 30 0 arası soğuk. Siz de daha net anlayın. Şuraya da yazıyorum yorum satırına. 0 30 arası normal. Buraya geldim arkadaşlar. 30, hatta yorum satırı 30 31 50 arası sıcak. Bu da mümkün olmayan sıcaklık. Şimdi programı çalıştıracağım. Ben bir sıcaklık değeri gireceğim. Ona göre buradaki koşullardan herhangi birisi çalışacak. Hepsini tek tek deneyip görelim. Mesela bugün İstanbul'da hava sıcaklığı kaç derece demiş. Ben diyorum ki arkadaşlar bugün 34 derece diyorum İstanbul'da hava sıcaklığı. 34. 34. 43 değil. 34 derece diyorum. Bugün İstanbul'da hava sıcak seyrediyor yazısı verdi. Neden? Geldi bu döngüyü sağlamıyor. Bunu da sağlamıyor. En son buradaki else if'e geldi. 50 ile 30'un arasında mı? Evet. Bugün İstanbul'da hava sıcak seyrediyor dedi. Sonrasında bir de 30 eksi 25 diyelim. Bugün İstanbul'da hava çok soğuk seyrediyor. Eksi 25 soğuk bir hava. İlk döngümüzü sağladı. En sonunda 15 derece diyelim. Bugün İstanbul'da hava normal seyrediyor desin.
15 derece diyoruz. Bugün İstanbul'da hava normal seyrediyor dedi. 3 koşulu da sağladı. Bir de hiç böyle olamayacak bir sıcaklık girelim. 150 derece diyelim. Böyle bir sıcaklık mümkün değil. Bunu girdiğimizde de böyle bir sıcaklık mümkün değildir yazısını ekrana bastı. If else bu şekilde. Daha detaylı örnekler de mevcut. Yani ben char karakterini de tanımlayarak yapabilirim. String ile ilgili bir örnek verdim. Bir uygulama da yaptık küçük. Sıcaklık ölçer uygulaması integer ile yaptık. Buna benzer birçok örnek yapabiliriz. Sizler de yorumlara yazarsınız. Mesela dersiniz ki şöyle şöyle bir şey yapalım. Böyle böyle bir şey yapalım. Biz de ona göre çalışmalarımızı sizlerin söylediği sözü dikkate alarak gerçekleştiririz. Beni tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar.